Belediyesi'nin bünyesinde bulunan e, kurumlarımızla birlikte bir arada e, süreç yönetiminde koordinasyonu en üst seviyede tutmak için oluşturulmuş bir merkezimiz ve merkezimizde şu an bir aradayız. Başta emeği geçen bütün e, kurum ve kuruluşlarımıza e, şimdiden teşekkür ediyorum. Her aşamasında bir arada e, olduğumuz e, için. Bir başka e, teşekkürü de başlamadan etmek isterim. O da e, Sayın Valimizin e, dün yapmış olduğu koordinasyon toplantısının e, çok anlamlı, çok verimli e, geçtiğini de belirtmek isterim. Bu e, verimli buluşma e, sonrasında zaten var olan diyalogumuzun daha güçlü olması hususunda bir takım e, yorumlar, e, bir takım ilave düşünceler orada dile getirildi ve çok da e, faydalı bir buluşma e, oluşturuldu ve şu anda da e, aslında İstanbul'un e, beklenilen çarşamba günü akşam itibariyle beklenilen kar yağışının belli yerlerde, İstanbul'un belli noktalarında e, kendisini göstermeye başladığını da ifade edelim. Ben e, bir kısım teknik paylaşımlarım var. Onları sizlerle e, hızlıca paylaşmak ve aktarmak isteğindeyim. Öncelikle bu kar yağışının e, yine Sibirya kökenli bir soğuk hava e, dalgası olduğunu ve e, bu yönde tahminlerin yapıldığını ifade edelim. E, dört bin yirmi üç kilometrelik e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunun olduğu e, trafiğin açık tutulması, toplu taşımanın aksamaması için sorumluluğun olduğu e, yol ağı e, büyüklüğünü bilmesini isterim vatandaşlarımın. dört bin yirmi üç kilometre. E, bu aksamama için dokuz bin beş yüz personelimiz, e, iki bin aracımız ve iş makinamız e, ve yedi yirmi dört e, çalışma esasıyla sürdürülecek çalışmaları yönetecek bir ekibimizin olduğunu e, vatandaşlarım bilsin. E, aynı zamanda bu araç sayısının içerisinde de altı yüz elli kar küreme e, aracının olduğunu da e, ifade edeyim. Tabii e, birçok alanda biraz sonra açıklamalarım olacak ama özellikle metrobüsün sabaha kadar, raylı sistemlerin e, gece ikiye kadar, vapurların ise e, yine gece yirmi dörde kadar e, açık olacağını, çalışacağını e, ifade edelim. Deniz takside yine yirmi dört saat hizmet verecek. E, İ E T T ve şehir hatları da yoğunluğa göre ek seferlerle süreci destekleyecek.
E, İspark'ın yetmiş bini aşkın e, araç kapasitesi ve yirmi dört saat e, hizmet etme e, kararıyla beraber aslında e, aracımı bırakayım ve e, toplu taşımayı kullanayım diyebilecek vatandaşlarımız için de e, bu hizmetinin e, bu şekilde süreceğini hafta sonu boyunca e, ifade edeyim. Tabii e, burada özellikle e, tuzlama önemli bir e, işlem, hassas bir işlem. E, şu anda iki yüz yirmi bin e, ton tuz ve bin iki yüz doksan ton solüsyon, yani altmış dört tank e, solüsyonumuz müdahaleye hazır halde bulunuyor. E, az önce de ifade ettiğim gibi bu soğuk hava e, kuzeyden esecek olan Poyraz'la birlikte e, dalgası e, etkisi altına alacak İstanbul'u. E, on Mart Perşembe günü sabah erken saatlerden itibaren de e, daha etkili olacağı bekleniyor. on beş Mart Salı gününe kadar da süreceği bekleniyor. E, kar kalınlığı e, noktasında da Ocak ayındaki değerlere ulaşılması da muhtemel gözüküyor ki bu yine özellikle kuzey bölgemizde Arnavutköy olsun, e, Çatalca olsun ve e, yine e, Avrupa yakasındaki kuzey hattındaki ilçelerde e, elli altmış santimetreyi aşan <clears throat> şehir içine dönük e, bölgelerde de e, yirmi santim seviyelerinde kar beklendiği e, öngörülüyor. <clears throat> Kentin kuzeyinde ve boğaz kesiminde de ağırlıklı olmak üzere e, bu yoğun kar yağışıyla birlikte e, Poyraz fırtınasından dolayı don ve buzlanma e, tehlikesinin de varlığı e, bizimle bir arada olacak. Açıkçası hepimizin bu konuda tedbirli olması gerekiyor. Daha önce de görüş mesafesini etkileyen tipi ve fırtına vardı. Bu sefer don ve buzlanma e, İstanbul'da e, bu tehlikeyle karşı karşıya olacağımızı duyuralım. E, az önce de e, söylediğim gibi dört bin yirmi üç kilometrelik e, ağda iki bin araç makinası, e, araç ve iş makinamız, dokuz bin beş yüz personelimiz ve e, kar küreme ve tuzlama e, ekipleriyle birlikte e, bu ağ içerisinde dört yüz altmış beş noktada müdahale etmeye e, hazır olacağız. Öncelikle e, İstanbul'da e, yol e, ağı ile ilgili sorumluluklarımızın e, burada e, daha net e, haritadan da gösterebilirim. Burada özellikle e, Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait e, alanı kırmızı renkle görüyoruz. E, İCA ve K M O'ya ait e, alanı e, yeşille e, görüyoruz. E, yine koyu mavi renkte de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yol ağını burada e, görebilirsiniz. E, aynı zamanda tabii arayollarında e, otuz dokuz ilçe belediyemiz tarafından e, ana arterler dışındaki yerlerinde ilçe belediyelerimiz noktasında e, temizleme ve e, bir takım işlemlerin yapılacağını duyuralım. Yine İstanbul'da bu bas gösterdiğim noktalar e, bizim e, hem dört yüz altmış beş araç e, güzergahımız olacak. Yani kar küreme araçlarımız bu güzergahlarda e, temizleme işlemlerini yürütecekler. E, dolayısıyla şu kırmızı noktalar şu anda araç ve e, ekipmanlarımızın bekleme noktalarını İstanbul genelinde gösteren bir e, yoğunluk haritası. Şimdi özellikle stokta yeterince e, tuzumuzun olduğunu, e, ihtiyaç halinde e, solüsyon kullanılacağını ifade edelim. Ayrıca bu tuz depolarımızdan e, ihtiyaç duyan ilçe belediyelerimizin de tuz ihtiyaçlarını e, karşılayabileceklerini zaten ilgili belediyelerimiz, otuz dokuz ilçe belediyelerimiz bilmekte. E, kritik noktalara tuz bırakıyoruz. Özellikle hastane, hal, otogar gibi kamu kurumlarına, üst geçit, otobüs durağı ve meydanlardaki kar birikintilerine ve e, buzlanmalara bu e, depolardan, bu e, kritik noktalara bırakılan e, tuzlarla beraber müdahale edilmiş olacak. İstanbul genelinde e, altmış noktada kurulan buzlanma erken uyarı sistemi vasıtasıyla da e, bir ihbar oluştuğunda ekiplerimiz çalışmalarını yürütecek ve e, bu ekiplerimizin takip ve yönlendirmeleri de yine yedi yirmi dört araç takip sistemi üzerinden sağlanacak. Mobil büfelerimiz hizmet vermeye devam edecek. Tabii ki trafik sıkışma noktalarına göre ihtiyaç duyulan hassas bölümlere de aktarılacak olan bu mobil büfelerimiz özellikle hastanelerin acil servisleri, iskeleler, yine yollarda bekleyen bazı sürücülerimize kırk mobil büfemiz kırk noktada sıcak içecek, çorba ve su servisi yapacağını, özellikle sabah iskele, köprü, gişe ve Marmaray ve metrobüs, metrobüs duraklarında da ana arterlerde de İstanbullulara bu noktalardan ikramlarda bulunacak. Dolayısıyla hiçbir vatandaşımızın mağdur olmamasını, bir mağduriyet yaşadığında da Büyükşehir Belediye'mizin tüm imkanlarıyla yanlarında olduğunu hissettirecek çalışmalarımız sürecek. Tabii bu sadece bizim yapacağımız bir hizmet olmadığını da biliyoruz. Hem otuz dokuz ilçe belediyemiz hem de dün yaptığımız toplantıda e, valilik tarafından gönderilen ki özellikle e, otoyol e, kısmında T E M ve e, üçüncü Köprü Havalimanı e, yolu diye, yeni havalimanı yolu diye tariflediğimiz bölümde e, hizmet e, götürecek olan e, Kızılay'da böyle bir e, hizmeti e, devam ettirecek. E, dört mobil V C'miz çok hassas yerlerde e, yine hizmette bulunacak. Özellikle Mahmut Bey gişeler ve e, Hadımköy gişeler bu konuda önemli iki nokta. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin sorumluluğundaki ana arter ki az önce haritayı size gösterdim. Bağlantı yollarında çekici, kurtarıcı araçlar hazır bekletilecek ve trafik kazalarında yolda kalmalara hızlıca müdahale edeceğiz. Muhtarlarımız köylerimizde bizim için çok değerli olacak. Muhtarlarımızın kontrolüne sunduğumuz kar kürüme aparatlı traktörler e, hizmetlerini sürdürecek. Köy yollarının mutlaka açık tutulması e, bu sayede sağlanmış olacak. E, toplu taşıma için de aksama yaşanmaması ile ilgili her türlü tedbirin e, alındığını e, duyurmak isterim. İ E T T otobüslerimiz servislerini e, aksamadan e, sürdürecek. Toplam beş bin üç yüz araçla günlük elli dört bin sefer yapılması planlandı. E, yoğun hatlara da mutlaka e, İ E T T kurumumuz e, ek sefer koyarak e, hizmetlerini arttırmış olacak. Raylı sisteme paralel hatlar e, en yakın metro entegre istasyonuna yönlendirilecek ve e, otobüs sayesinde vatandaşlarımızın metroya ulaşımları da sağlanmış olacak. E, Metro İstanbul e, kurumumuz dokuz Mart Çarşamba gününden, yani bu akşam itibariyle on üç Mart Pazar gününe kadar M bir, M iki, M üç, M dört, M beş, M altı, M yedi, M dokuz, F bir füniküler, T bir, T dört ve T beş tramvay hatlarında seferlerini gece ikiye kadar e, sürdürecek ve vatandaşlarımızın geç saatte dahi e, bu hatlarımız sayesinde evlerine ulaşmaları sağlanacak. Metrobüs özellikle çok önemli bir e, hat haline geliyor e, kar yağışlarında. E, geçen e, kar yağışında da başarılı bir şekilde sağladığımız üzere bu sefer de metrobüs e, kar yağışı boyunca yirmi dört saat açık kalacak. Bu noktada metrobüs hattını e, açık tutmak ve kesintisiz ulaşımı sağlamak adına yirmi altı kar küreme tuzlama aracının, beş e, solüsyon e, tankerinin görevlendirildiğini belirtelim. E, şehir hatlarımız yani e, vapurlarımız Kadıköy, Karaköy, Beşiktaş, Üsküdar gibi ana hatlar seferlerde e, çarşamba ve perşembe günü e, gece yarısına kadar e, yine hizmetlerini sürdürecek. Az önce ifade ettiğim gibi deniz taksi e, yirmi dört saat hizmetine devam ettirecek yirmi beş adet deniz taksiyle. İspark'ta e, yine dediğim gibi yetmiş bini aşan kapasitesiyle yirmi dört saat hizmetlerini sürdürecekler ve İstanbullular e, kendine en yakın uygun kartlı, e, uygun ve hani katlı otoparklarımıza e, araçlarını bırakabilecekler ki bu vasıtasıyla özellikle e, toplu taşıma araçlarına e, binmeyi tercih etsinler ve bu noktada e, mutlaka evlerine kolaylıkla uğraşsınlar istiyoruz. Yine birimlerimiz ve iştiraklerimizin e, hizmetlerini e, aktarayım. E, İSKİ şehrimize kesintisiz yirmi dört saat hizmet verecek. E, kurumumuz bu hizmetine e, inşallah sorunsuz devam edecek. E, özellikle e, yüz elli üç çözüm merkezimiz her hususta vatandaşlarımızın her sorusuna e, cevap vermeye hazır durumda e, ki e, altı yüz e, yol arkadaşım yüz elli üçte e, vatandaşlarımıza bizim adımıza gereken yardımları, yönlendirmeleri yapma konusunda en hassas, en e, düzgün, en doğru bilgilerle hizmet vermeye devam edecek. E, bu süreçte özellikle evsiz vatandaşlarımız e, misafir ediliyor kar yağışlarında. E, bu e, anlamda belli merkezlerimizde e, misafir etme kapasitemiz var. E, şu anda, şu an itibariyle evsiz vatandaşlarımızın sayısı beş yüz otuz sekiz, yani beş yüz otuz sekiz vatandaşımızı e, bu merkezlerimizde e, şu anda konuk ediyoruz. E, tabii ihbar geldiğinde yine e, müdahalemizle ihtiyaç duyulan e, sayıda vatandaşımızı mutlaka misafir ederiz. E, kapasitemiz var ama yetmediği noktada da ifade edelim ki e, otellerden e, destek alarak e, bu vatandaşlarımızı mutlak hem bakımlarını gidererek hem de e, konaklamalarını sağlayarak misafir ediyoruz.
E, sokak hayvanlarının e, her kar yağışında olduğu gibi e, bu sefer de bizim için en önemli vicdani sorumluluklarımızdan bir tanesi. Bu noktada veteriner hizmetlerimiz kış şartlarındaki e, tedavilerine yönelik, beslenmelerine yönelik aktivitelerini arttıracak. Günlük e, iki ton besleyici değeri yüksek kuru mamayı belli e, yoğunlaşmış hayvanların yoğunlaşmış noktalarına dağıtacaklar. İGDAŞ kurumumuz bütün sorumluluklarını yerine getirme hususunda yirmi dört saat kesintisiz doğalgaz sağlamaya dönük e, bütün tedbirlerini almış bir kurumumuz. E, olumsuz hava şartlarına rağmen e, sahada hem sayaç tamiri hem yenileme işlemlerine de e, İGDAŞ kurumumuz e, hizmetlerine devam etmiş olacak. İSTAŞ kurumumuz ki bizim sorumluluk alanlarımızda e, bulunan e, noktaların e, temizlikle ilgili kurumumuz. İSTAŞ'ın da e, hem ev, sanayi, gemi, hafriyat gibi atıkların e, aksatmadan aktarmasını ve bertarafını sürdürmeye devam edecek. İstanbul'da hiçbir şekilde bir e, atık çöp sorunun e, yaşanmayacağını e, duyurmak isterim. İstanbul Halk Ekmek'te bizim e, gerçekten gururumuz olan kurumumuz da her zaman gibi en yoğun kapasiteyle vatandaşımızın tüm ihtiyacını karşılayacak şekilde yedi yirmi dört üretmeye devam edecek. Ürün stoklarını arttırdı Hamidiye kurumumuz ve bayiler ve zincir mağazaları vasıtasıyla da yine su ihtiyacı konusunda vatandaşlarımıza e, hizmetlerini ulaştıracak. E, Beltur e, hastane kafelerinde yirmi dört saat kesintisiz hizmet verecek. Diğer restoran ve kafelerinde de e, on ile gece on, akşam on sekiz saatler arasında hizmet vererek vatandaşlarımızın bir e, sıcak köşesi e, olmaya e, devam edecek. E, Büyükşehir Belediye'miz e, Wi-Fi hizmetlerini kesintisiz sürdürecek. İtfaiye ve zabıta özellikle bütün altyapıların aksamaması için de, e, e, telsiz altyapıların aksamaması için de e, hazır bekleyen teknik ekibimiz olacak. Zira itfaiyenin ve zabıtanın e, sizler de biliyorsunuz ki her an ihtiyaç duyduğumuz yedi yirmi dört çalışan çok değerli ekiplerimiz, onların bütün hizmetleri de e, gerektiği noktada e, bu süreçte hazır olduklarını vatandaşlarımız bilsinler. E, Boğaziçi Yönetim A Ş yönetiminde olan e, on altı büyük siteye de ihtiyaç duyacaklar hem kar küreme hem tuzlama ve diğer temizleme çalışmalarında da e, en etkin bir şekilde görevlerini sürdüreceklerini duyurmak isterim. Tabii e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak e, tekrar e, Belirtmek isterim. Ee, Sayın Valimizle dün yaptığımız e, toplantıda ilgili yetkili e, olan bütün kurum ve kuruluşların kendi yetki alanlarındaki sorumluluklarını yerine getirecekleri gibi dayanışmayla birlikte ihtiyaç duyulduğu hallerde birbirine destek olma konusunda da hep birlikte e, kararlı bir mücadeleyi yerine e, getirmiş olacağız. E, tabii e, şu anda e, öngörülen ki dün Meteoroloji e, Bölge Müdürlüğü'nün de yaptığı sunumda dediğim gibi yarın sabah sabaha karşı başlayan başlayacak e, yoğunlaşan kar yağışı e, pazartesi dahil devam etmesi öngörülüyor. E, bu konuda valiliğimizin de e, yaptığı açıklamalarla e, bazı duyuruları oldu. Elbette biz de bunu kamuoyuyla ve vatandaşlarımızla paylaştık. E, bu hususta da özellikle eğitim faaliyetlerinin e, pazartesi gününe kadar ara verilmesi hususunda ki bunun içerisinde sadece e, ilk, orta, lise diye tarifleyeceğimiz kurumlar yok. Aynı zamanda üniversite kurumları olsun, diğer e, bazı kurs ve e, kurumlar olsun e, bu kapsamda tutulmuştur. Dolayısıyla bu da e, bizler için bir rahatlık yaratacak. E, aynı zamanda yarının da idari izinli e, sayılması, zaruri e, personel kadrosunun e, tutulması e, bildirisi yapıldı. Şu an için idari izinli e, sayılan sadece yarın, diğer günlerle ilgili gerektiğinde muhtemelen valiliğimiz gerekli açıklamayı yapacaktır. Ama buradan şunu ifade edelim. İstanbul'un bütün kadroları, az önce ifade ettiğim gibi binlerce, hatta on binlerce diyeceğimiz ilçe belediyeleri vasıtasıyla ortaya konacak bu mücadelenin başarılı olması için on altı milyon İstanbullu hemşerimizin bizimle beraber olması ve bize eşlik etmesi gerekmektedir. Burada her zamanki yapılan çağrı gibi bazı çağrıları benim de yenilemem şart. Özellikle kar koşullarına, kış koşullarına uygun olan araç ve ekipmanların, kar lastiğinin olması şekliyle trafiğe çıkılmasını zaruri olduğunu hatırlatalım. Gerçekten bir aracın dahi yaşatacağı bir tıkanmanın bazen kilometrelerce uzunlukta bir yoğunluk yaratacağını hep beraber yaşadık ve yaşıyoruz. Bu manada bütün vatandaşlarımızın bu tedbirlere, bu kurallara uygun şekilde hareket etmesini diliyoruz ve istiyoruz. Aynı zamanda zorunlu olmadıkça kendi araçlarıyla da trafiğe çıkmamalarının önemli olduğunun altını çizerim. Zira toplu taşımalarımız, toplu taşıma hizmetimiz vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılayacak seviyededir. Bu tür ortamları atlatmamızın yegane yolu ve yöntemi bütün vatandaşlarımızın, bütün hemşerilerimizin bize eşlik etmesiyle mümkündür.
Tabii ki çocuklar, gençler, e, okula gitmeyecek olanlar evlerde, yurtlarında e, gününü geçirecekler. E, bu konuda acil durumlar, ihtiyaç duyulan, evde bakım hizmeti alan vatandaşlarımız var. Hem bizler hem devletimizin diğer kamu ve kurumları hem ilçe belediyeleri bu hususta dayanışmayla vatandaşlarımızın e, yanında e, olacaklardır. E, çocuklara e, bolca kitap okumalarını, e, bir miktar derslerine yoğunlaşmalarını, e, vakit buldukça dinlenmelerini diliyorum. E, kar yağışının ne kadar şiddetli olacağını tabii ki kesin tahmin etmek mümkün değil ama tabii ki e, karın herkes mahallesinde sadece tadını çıkarttığı, izlediği bir ortam olmasını diliyorum. Bu zorlukta, bu sıkıntılı geçmesi tahmin edilen hafta sonunda hiçbir vatandaşımızın, tek bir vatandaşımızın dahi mağdur olmamasını ve burnunun kanamamasını diliyor ve istiyoruz. Şimdiden emeği geçecek olan bütün kamu kurum ve kuruluşlarına, bütün emekçi dostlarıma ve burada bulunan bütün kamu kurum ve kuruluş temsilcilerine de yürekten şimdiden on altı milyon İstanbullu hemşerim adına teşekkürlerimi.